Efendim merhabalar, Gündem Özel programına hoş geldiniz. Vahdet Haftası dolayısıyla karşınızdayız ve izleyenlerimizle telefon bağlantılarıyla görüşlerini, düşüncelerini alacağız. Bildiğiniz gibi Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve alihin kutlu doğumu, aynı zamanda Ehl-i Beyt imamlarından İmam Cafer Sadık aleyhisselamın kutlu doğumu. Bu vesileyle İmam Hümeyni vahdet, bütün Müslümanların birlik ve beraberliği için bir gün ilan etti. Ve bu vahdet vurgusu her zaman ihtiyaç duyulan bir vurguydu. Çünkü bugün Müslüman coğrafyada yaşananları gördüğümüzde, Müslüman coğrafyada ayrışmaları gördüğümüzde vahdete ne kadar çok ihtiyacımız olduğunu daha iyi anlıyoruz. Bugün Filistin işgali altında, bugün Karabağ işgalden kurtarılmaya çalışıyor ama yıllarca yirmi yedi yirmi sekiz yıl Ermeni işgali altındaydı. Bugün Keşmir işgali altında. Bugün birçok İslam beldelerinde Siyonist rejim ve emperyalistler adeta talan ediyor, talan etmiş durumda. Halklar eziliyor, yöneticiler birkaç kişi, birkaç kral sadece ülkenin bütün kaymağını ve zenginliğini toplarken ve yerken ve etrafına dağıtırken halklar ise kıvranıyor. Bunun sebebi İslam'ı tam olarak anlayamamamız ve İslam'la haşır neşir olup İslami bir birlik içerisinde yaşayamamamız. Bunu Bu, bu durum böyle olunca haliyle emperyalistler de alternatif radikal İslam, ılımlı İslam diye belli başlı algılar ve kavramlar üreterek İslam'ın içini boşaltmaya çalışıyor. Elbette ki İslam'da bir sıkıntı yok, İslam'da herhangi bir sorun yok. Ama Müslümanlarda epey bir sıkıntı oluşturabiliyor ve oluşturmuşlar da görünen durum onu gösteriyor. Peki izleyenlerimiz ne düşünüyor? Uzmanlarımız, konuklarımız ne düşünüyor? Telefon bağlantılarıyla bunu anlamaya çalışacağız. İlk konuğumuz Gümüşhane'den Kemal Şükrü Sevindik. Alo.
Alo Rıza Bey.
Merhabalar hocam, hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar Rıza Bey, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Vahdet Haftası münasebetiyle Gündem Özel programıyla karşınızdayız. Ee, vahdet önemli hocam. Sizler de daha önceki konuşmalarınızda buna dikkat çektiniz. Ee, bir çerçeve çizebilmek adına neler söylemek istersiniz?
İlk önce tekrar iyi yayınlar diliyorum Rıza Bey.
Teşekkür ederiz.
Sözlerime insanlığın büyük öğretmeni, her nerede bir iyilik ve güzellik varsa onun kaynağı ve inşa edicisi olan <clears throat> alemlere rahmet İslam Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa'nın mübarek veladeti, mübarek doğum gününü dolayısıyla öncelikle tüm Müslüman ve mustazaflar olmak üzere tüm insanlığa göz aydınlığı diliyorum. Tüm erdem ve güzelliklere can veren, onları müşahhas hale getiren, öylesine yüce bir şahsiyeti insanlığa bahşettiği için de Cenab-ı Allah'a şükranlarımı sunuyorum.
Rıza, Rıza Bey, biliyorsunuz siz de işaret ettiniz. Bilindiği üzere Ehl-i Sünnet kaynaklarında Hazreti Peygamber'in doğum tarihi on iki Rebiülevvel olarak kayda geçmiş iken Ehl-i Beyt kaynaklarında on yedi Rebiülevvel'dir. Bu ihtilaf gibi gözüken durum İslam İnkılabı rehberi rahmetli İmam Hümeyni tarafından İslam devriminin hemen ardından bu iki tarihi kapsayacak şekilde Vahdet Haftası olarak ilan edilmiştir. İslam dünyasının en mühim ve en birincil, en stratejik meselesi, sorunu, önceliği muhakkak ki vahdettir. Vahdet meselesidir. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah, hep birlikte Allah'ın ipine sarılın, parçalanmayın. Müminler ancak kardeştir. Sizin ümmetiniz bir tek olan ümmettir ve ben de sizin Rabbinizim. Öyleyse benden korkun, sakının diyerek sizi sürekli olarak vahdete davet etmiştir. Biz akıl ile de, yani akıl aracılığıyla da tüm güzelliklerin ve adaletin ancak vahdet ile e, sağlanabileceğini akılla kavrayabiliriz. Tefrikanın, ihtilafın, ayrılığın ancak şeytana ve şeytanın emellerine, müşahhas olarak da bugün de büyük şeytana hizmet edeceğini akılla kavrayabiliriz. Burada bir soru sormamız gerekiyor Rıza Bey. Peki vahdet nedir? Yani bu bunu nasıl tanımlamalıyız? Tabii ki birçok uzmanımız, birçok aydınımız, entelektüelimiz çok güzel şeyler söylüyor. Ben de bu gün, bu değerli günün, bu güzel günün, bu mutlu günün anısına ben de birkaç söz söylemek istiyorum.
Buyurunuz.
Vahdet İslam ümmetinin ortak meseleleri, ortak sorunları, ortak düşmanlarına karşı ortak bilinç ve sorumluluk kuşanmaktır. Vahdet İslam ümmetinin ortak sevinç ve ortak hüzünle karşı ortak bir tavır geliştirmektir. Vahdeti şöyle, yani kesinlikle şöyle anlamamalıyız. Bir mektebin, bir meşrebin çatısı altında toplanmak gibi düşünmemeliyiz. Herkes kendi mezhebinin, herkes kendi fıkhının e, amellerini yapacak, herkes kendi mezhebi, meşrebi içerisinde olacak. Ancak İslam ümmetinin meselelerine, İslam ümmetinin sorunlarına, İslam ümmetinin sevincine ve hüznüne ortak hareket edeceğiz. Yine vahdet kesinlikle şöyle algılanmamalı. Renkleri, farklı düşünceleri, yaklaşımları yok etme çabası değildir vahdet. Vahdet farklı renklerden, farklı çiçeklerden bir gül bahçesi inşa etme eylemidir diyorum. Rıza Bey, ben sözümün bu noktasında biliyorsunuz e, Fransa'da bir karikatür dergisi olan Charlie Hebdo, İslam peygamberi, yani Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa ile ilgili bir dizi e, hakaret içeren karikatür yayınladı ve bunun üzerine e, özellikle Fransa ama Batı dünyası ile İslam dünyası arasında bir gerginlik oluştu ve bir İslamofobya açığa çıktı.
Evet.
Bunu bir değerlendirmek istiyorum müsaade ederseniz.
Lütfen buyurunuz.
Şimdi e, Charlie Hebdo bir karikatür dergisi ve Hazreti Peygamberimizi hedef alan hakaret içeren bazı karikatürler yayınladı. Şiisiyle Sünnisiyle Müslümanlar buna tepki gösterince Fransız hükümeti e, özür dilemek yerine bunu sahiplenen bir tavır geliştirdi.
Evet, maalesef.
Bu nasıl olabiliyor? Yani özgürlükler, eşitlikler, adalet memleketi diye tanımlanan Avrupa'da bu nasıl oluyor? Bu olayı değerlendirmemiz gerekiyor. Ben bu olayı iki açıdan ele alacağım. Birincisi Batı açısından, ikincisi ise İslam dünyası açısından. Charlie Hebdo olayı bize bir kez daha göstermiştir ki Batı medeniyetinin özgürlük anlayışı iki yüzlüdür. Burada bir parantez açarak e, izleyenlerimizin Batı dediğimizde ne, ne demek istediğimizi tam kavraması için siyaset biliminde Avrupa, Amerika ve Kanada'dan oluşan blok Batı medeniyeti diye tanımlanır. Evet, Batı medeniyetinin özgürlük ve adalet anlayışı kesinlikle ontolojik değil, pragmatiktir. Yani onlar kesinlikle özgürlük ve adaleti herkes için istememektedir. Çıkarları için istemektedir. Kendileri için istemektedir ve bu bir çift standart uygulamaktadırlar. Geçen günlerde İslam İnkılabı Rehberi Seyyid Ali Hamenei'nin Fransız gençlere yazdığı mektubunda da değindiği üzere e, biliyorsunuz Fransa'da Hazreti Peygamber'i, yani insanlığın neredeyse iki milyara dayanmış insanın peygamber olarak kabul ettiği, kalan insanlığın ise yüce bir şahsiyet olarak kabul ettiği İslam peygamberine yapılan hakaretlere fikir özgürlüğü olarak e, tanımladılar. Ancak aynı Fransa'da çok ilginçtir. Holocaust, yani çok dünyada çok az bir topluluğu ilgilendiren ve aynı zamanda da bilimsel ve tarihsel bir olay olan Holocaust üzerine konuşmak ve araştırma yapmak yasaktır. Batı medeniyetinin bu çifte standartı, çıkarcı özgür, bu çıkarcı özgürlük anlayışı esasında sadece bir noktada değil, birçok noktada e, kendini ifade etmektedir. Onlar kendi memleketlerinde yaşanan en küçük bir olay olayda dünyayı ayağa kaldırıyorken özellikle öteki dedikleri İslam dünyasında yaşanan terör eylemlerine acılar karşısında kıllarını kıpırdatmazlar. Burada yeri gelmişken şunu söz konusu etmemiz gerekiyor. Sene devriyesine yaklaşmakta olduğumuz e, Kasım Süleymani suikastını hatırlayalım.
İnsanlık tarihinin en zor ve imparatorluğu olan Amerika, bir ülkenin resmi görevlisini misafir olduğu ülkede suikastla öldürdü. Ancak Batı medeniyeti bu olayı kınayama, kınama bile kınayamadı. İşte görüldüğü gibi yani Batı medeniyetinin özgürlük anlayışı, adalet anlayışı, eşitlik anlayışı pragmatiktir, çıkarcıdır. Kendi menfaatleri çerçevesinde ilerlemektedir.
Evet, toparlamanızı rica edeyim hocam.
Ama burada ama burada şu soruya cevap vermemiz gerekiyor. Peki niçin Batı medeniyeti böyle davranıyor? Yani Batı medeniyetini buna iten şey nedir? Eğer bu soruya cevap vermezsek doğal olarak konu karıp kalacak. Şimdi niçin özgürlükler, eşitlikler, adaletler yurdu olarak gösterilen Batı Müslümanlara karşı böylesine çift standart uyguluyor? Şimdi bildiğiniz üzere bugün dünyada Batı'nın kurduğu e, kapitalist bir istikbar sistemi var. Yani tüm küreyi kaplamış, tüm yeryüzünü kaplamış, tüm yeryüzünde insanlara musallat olmuş bir Batı düzeni var. İşte bu düzene karşı şu an yeryüzünde alternatif tek çıkış İslam'dır. İslam'ın ortaya koyduğu ilke ve değerlerdir. İnsanlığın tek çıkış kapısının İslam ve İslam'ın ortaya koyduğu ilke ve değerler olduğunu Batı medeniyeti tam olarak biliyor. Ve doğal olarak insanlığın yani bu çıkış kapısına doğru İslam'a ve İslam'ın koyduğu ilke ve değerlerden oluşan çıkış kapısına doğru gitmemesi için insanların yolunu saptırmak için bir dizi yanıltıcı iş ve işlemler yapıyorlar. Zaman zaman İslam'a fobi yükseltmeleri ve genel olarak yani e, her dinin ya da her mezhebin, her meşrebin içerisinde olabilecek kötülükleri öne doğru çıkartmalarının temel amacını ben böyle değerlendiriyorum. Son cümlelerimi Rıza Bey söyleyerek de veda edeceğim.
Peki efendim.
Bir şeye dikkat çekerek hemen kapatıyorum inşallah vaktinizi fazla almadan.
Lütfen. Teşekkür ederiz.
Tabii bir de bunun bir hani Müslümanlarla ilgili bir yönü var. Şunu demek istiyorum. Şimdi e, Charlie Hebdo'nun karikatürize ettiği bilgilerin birçoğu maalesef, maalesef diyorum yani maalesef ve maalesef ki birçok İslami kaynakta geçiyor. Tefsir kitaplarında, hadis kitaplarında, tarih kitaplarında. Biz İslam'ın aydınları olarak, entelektüelleri olarak, kanaat önderleri olarak bunları kutsamak yerine cesaretle bunlarla yüzleşmeli ve cesaretle bu yanlış bilgileri, yani kaynaklarımızda yer alan, özellikle belli bir mektebin, meşrebin kaynağında yer alan bu yanlış bilgilerin ayıklanması ve bunlara itiraz etmemiz gerekiyor. Ben sözlerimin sonunda bir kez daha insanlığın en yüce öğretmeni, alemlere rahmet, İslam Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa'nın velalet, veladeti dolayısıyla tüm Müslüman ve mustazaflar öncelikli olmak üzere tüm insanlığa göz aydınlığı diliyorum. Sizlere de ve izleyenlerinize de iyi yayınlar, iyi seyirler diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olunuz katkılarınız için, bu güzel katkılarınız için. Evet. Biraz daha hafızalarımızı sayenizde tazeledik.